Evet, hepiniz hoş geldiniz. Tekel bayi blok blok dedim ve heyecan yaptım.
Yok.
Blok üç, ben dört.
Hatun dedi lütfen doggy.
Bir buçuk kanka. Neyse. Utandım biraz, konuşamıyorum arkadaşlar. Ama vlog çekeceğiz. Tekel bayinin gerçek yüzü. Şebnem çalışacak. Ben Şebnem'i isteyeceğim.
Başka işi yok zaten. Oturmaya geldi hanımefendi.
Fotoğraf çekilip gideceğim ben arkadaşlar. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Şebnem şunlardan alabiliyoruz mu şimdi?
Ay iki üç tane topla götür.
Şöyle iki üç kasa bana ver de eve götüreyim.
Bu ne lan? Çöp.
Ay nasıl fırlatıyor.
E çöp kanka. Şey, şu üstün. Üstler nerede?
Mango fuisti. Evet, Şebnem tırmanıyor.
Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seksi kalça aynı molly molly.
Ben isteyeceğim öyle, az sonra geliriz. Bye. Evet, Şebnem yerleştirirken ben keyifliyim, emir veriyorum. Yani dop dolu yine yerleştiriyorlar. Ben bu tekelcileri anlamıyorum abi. Neyse az sonra geliriz, yeter. Bir de diyor ki şey, ben kolay gelsin diyecektim ama yanlış. Evet, az önce bir sürü alışveriş yaptım. Biraz mal oldum da. Rezil oldum. Şebnem'e bağırıyorum. Şebnem duymuyor. Ay bir dakika, müşteri geldi. Bir dakika.
Rotmas ince uzun.
Efendim abi?
Rotmas ince uzun.
Rotmans. Şebnem.
Şebnem Hanım, yağlı müşteri geldi, ilgilenir misin?
Rotmans ince uzun.
Tamam burada. Tamam.
İki lira alayım. Doğru değil mi? Kasaya. Bu paralar da nasıl?
otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş burada. Tamam.
Tamam.
Oradan F iki var ya. F iki'yi iki kere tıkla. O kadar. Kırmızı toprak dolu olduğu için raf o sabit kalacak.
Hı hı. Evet.
Bak bakıyorsun dolaplara, tamam mı? Bir de sana bakıyorsun taş gibi. <laughs> Bak burayı ben ayırdım.
Hı hı.
Şurası dolacak bunlarla beraber.
Hı.
Onları da ben doldurdum.
Tamam ben doldurayım. Ben sen kasaya bak. Ben şey oluyor.
Tamam. <laughs> Aldım. Bir kere yüzüme geldi.
Bir dakika. Ha, oradan.
Tut şunu.
Evet.
Dolduracağım şimdi arkadaşlar. Ay, müşteri geldi, müşteri geldi. Koş şurada.
Ben bir şey olmaz.
Evet, ben iki üç tane yaptım. Şimdi Şebnem çalışıyor. Ben çalıştırıyorum. Nene gibi oldum zaten. Çalış Şebnem. Oo, göte bak. Çalışsın ya. Uf, kasaya da bakamadım. Çok utandım zaten. Şunları doldurdum arkadaşlar. Hiç içemiyoruz ama. Bir tane ısmarlamıyor Şebnem. İçelim şurada.
İç ama. Ne soruyor?
Bir açayım burada içeyim.
İç bir şey olmaz. Sana mısın sen?
He he hepsi lafta. Sonra Erkan abi gelsin desin ki kötü örnek oluyor bu. Beni sevdi şimdi. Hemen şey olmasın.
Ah.
Bana şundan ısmarlıyormuş Şebnem. Asla ne ol şarap. İşte bu kırmızı şarap şu mu oluyor?
Kırmızı oluyor. Yani bu Smirna'da bunlar oluyor. Bak biricikleri şu en baştaki o.
Şundan içtim ben bir tane.
Rose.
Başka ne içtim? İçtiklerimi gösteriyorum şarap olarak. Hiç sevmem çok şarap. Şundan içtim bir tane. Ay müşteri. Müşteri geldi. Ben mi bakayım?
Saçım kalkmış.
Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Oğlum ayakları ne kadar küçük gözüküyor.
Benim küçük mü ayağım ama çok elli beş buçuk.
<laughs> Uzatsana bir de. Uzatsana.
Evet arkadaşlar iş yerinden çıktık. Hallettik her şeyi, ben öğrendim. Erkan abiyi de çok sevdim. Kaçtık. Jiberimi aldık değil mi? Aldık. Tamam.
Bana aldırdı.
Şimdi evet takacağım.
Takmayacak ama. Takmayacak.
Şimdi Balçova'dayız. Fuarın altı metro ile gidiyoruz.
Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi. Neden beyaz çıkıyorum, sen sarı çıkıyorsun?
Oğlum boyadım ya kendimi ben.
Açtın mı bir daha?
Sıla dediğinde açmıştım aslında.
Hangisini dedim?
Sıla dedi ya kim bitirdi bunu diye. Ben bitirmiştim.
İzlemeyecek bunu.
Bu videoyu babam izlemesin lütfen. Gidip Facebook'tan izleyiniz efendim yazmayın.
Kimse Facebook'ta öyle link atıp izleyiniz efendim yazmasın.
Ve içki içiyorum.
Bunu Sıla inşallah izlemez. Başla da şey yaz, Sıla inşallah izlemez yaz.
Kesin izlemez o zaman.
Hiç izlemez.
Kanka izliyor ya. Şimdi bunun bu arada sana karşı bir şeyim yok ama
Manita Bu, buraları keser bu.
ben keseceğim zaten.
Bir yapar oraya sen. Kutuyu da imha etmiş bu arada.
Hangi kötü?
<laughs> Saçıcı kutuyu.
Ha, ay ben onu var ya kanka bittiğini gördüm tam bir baktım gelmiyor. Dedim Allah Sıla beni götten sikecek. Aldım balkondan aşağı fırlattım yemin ederim. Böyle de bir piç bir insanım arkadaşlar.
Neyse bizimki arabamız geldi.
Bugün de çok enerjiyim. Ay düşüyordum. Bye.
Dur dur.
Beş aldı yalnız. Yan tut salak videoya geçiyor. Evet, benim adım İbrahim Yılmaz. Aa, soyadlarımız aynı adamla. Evet, benim adım İbrahim Yılmaz. Instagram'da doksan sekiz milyon takipçim var. Bana beni takip ediyor musun?
Hayır.
Beni takip ediyorsan iki yüz lira verecektim. Beni takip etmiyorsan siktir git buradan.
Siktir gitti git.
Sen beni. Biz kalkacağız şimdi zaten.
Oturabilirsiniz tabii. Sude'nin kitlenişi.
Çok yedik ya. Çok şiştim, yürüyemiyorum.
Finito. Bizim bitti yani.
Bizim oturuşları çek hemen.
Akıyor asalet.
Ama relax.
Bir yanım
Mekanın sahibi.
Kusacağım, çok yedik Şebo ya.
Küçücük pizzaydı. Biz ikimiz diyette olduğumuz için yedik ama bu karnımız burada.
Ya küçük değildi bu arada. Biz hayvan gibi yedik yani Şebo şimdi. Diyetteyiz ama yemek görünce dayanamıyoruz. Böyle bir sabah.
Ama gün boyu gün boyu açtık. İkimiz de gün boyu hiçbir şey yemedik.
Evet, gün boyu kahve dışında bir şey.
Tek yemeğimiz buydu. Sabah kahvaltımız.
Tamam işte tek öğün. Tek öğün yani. Aldığımız kalori sabahkine say. Anladın mı? Toplam.
Bugünlük. Mahallenin abileri.
Ama rahat olacağım yani. Şimdi biraz takılır dağılırız.
Tuvalete gidelim gidelim.
Evet, işemem lazım.
Benim de bir sıçmam lazım.
Relax olacaksın abi. Böyle açık sözlü olmak en iyisi.
Ankastremi yendim.
Siktir gitti git.
Wow.
Aç ağzını.
Ay, ay yakalandım. Şebnem dudağına yapışacağım şimdi.
Kamerayı kapat. Yapışsana kanka ama ruj yok.
Oğlum les sanacaklar millet.
Alıştık biz artık.
Gerçek neyse şey yaparım.
Arkadaşlar ben geçen sene F S M'ye gittim. Bir baktım otoparkın orada iki kız öpüşüyorlardı. O yüzden alıştım ben de.
Oğlum lezbiyen dolu zaten. Benim dudağıma yapışmak isteyen çok oldu da ben de öptüm. Şaka şaka.
<laughs> Şaka şaka. Hadi bir sigara daha yakalım.
Bence de bir sigara daha içelim.
Hadi bye.
Evet, bunu kocam görmesin. Biraz daha yaparım, biraz daha. Heh.
<laughs> Hayır. Hayır hayır.
Oldu. Evet. Veda konuş.
Her güzel bir şeyin sonu da vardır. Bizim sonumuz da bu.
Bizim hep sonumuz bu amına koyayım.
<laughs>
Hayvan gibi yiyip yürüyemiyoruz ve ayrılıyoruz.
Ben dükkana gider çalışır. Sade sodamı içerim.
E ben ne yaparım? <laughs> Eve gider yatarım. <laughs> Bunları yedim bir de üstüne yatayım, bir kilo obez olayım amına. Ben de soda içeceğim.
Ama kanka bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz yedik ya. Gün boyu hiçbir şey yemedik. Gün boyu hareket ettik ekstra.
Evet.
Ekstra kalori, <coughs> kalori kaybı yaptık zaten. Gider ya, boş ver.
Eritiriz ya. Aman genciz çıtırız.
Anksiyetem yendi.
Arkadaşlar benim kilo problemim yok. Sadece tartıya çıktığımda o rakamı görmek istemiyorum.
O yüzden ben çıkmıyorum.
<laughs>
<laughs> Çözüm bu arkadaşlar, çıkmayacaksınız.
Ve kilo aldığımda bacaklarıma, kollarıma, kollarıma hiçbir şeyime gitmiyor. Göbeğime gidiyor.
Benim de işte abi sıkıntı o zaten. Başka yere yarası okey yani. Balık etli kızlar sevilir.
Göbekli olmak balık etli mi oluyor?
Yok, bacaktan bahsettim.
Ha?
<laughs> Göbekli çok ayrı bir şey. Göbekli olmayın arkadaşlar. Ben şuraya şuna binip gideyim.
Nereye lan?
Şu dolmuşa. Zaten yarın gideceğim işe.
Sen git iş yerinde kal.
Şimdiden gideyim yatayım amına koyayım, ne fark et. Ama pantolonum yok ya arkadaşlar.
Hmm, eşofman giymiş bir de ya.
Eşofman giydim ya. Hele boydan şey.
Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek.
Şebnem'le vedalaşmamızı. Kanka bak burada görmüştüm bak.
Ne?
Anlattım ya.
Ha o çocuğu.
Hep. Ha. Burayı ekleyemem arkadaşlar.
<laughs>
Burayı ekleyemem amına koyayım.
O malum şahıs. O kendini biliyor.
Evet. Ya of, otobüsüm yine gitmiş.
Kalk benim otobüsüm gidiyor. Hadi bay.
Otobüsüm.
Çamur ama bu kalbi onun şemsiyem.
Bak. Evet tek kaldım. Gerizekalı kulaklığımı ver. Kulaklığım kulaklığım şey bu.
Senin otobüsün kalkıyormuş şurada. altı yüz yetmiş bir burada.
altı yüz yetmiş bir mi o?
Herhalde.
Ben kaçıyorum. Bye. Evet arkadaşlar. Gidiyorum. Bir bakayım. Şunu bir tut. Şunu bir tut. Senin otobüsün yok.
Kanka benim otobüsüm yok.
Kaç bu?
altı yüz yetmiş bir hadi.
Hadi canım dikkat et, gidince yaz bana, tamam mı?
Bağdat'tan Paris, siktir gitti git.